Eyalet değişikliklerinde yapılması gerekenler, evrak işleri üzerine konuşuyoruz. Yani bir eyalete taşınmadan önce, öncesinde ne yapılmalı? Taşındıktan sonra neler yapılmalı? Hangi evraklar toparlanmalı? Bunlar hakkında konuşacağız. Öncelikle taşınmadan önce yapılacaklardan ben bir tanesini örnek vereyim. Adres güncellemesi, adres değişikliği yapmak zorundasınız. Bunun da bir kolayı var. Gidip kapı kapı kurumları gezip yorulmuyorsunuz. Yaşadığınız, hali hazırda yaşadığınız şehirde taşınmadan önce mahallenizin postanesine gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki biz şu tarihte bu adresten bu adrese taşınacağız. Oradaki belgeyi doldurduktan sonra postanedeki görevli 2 gün içerisinde sizin tüm adres bilgilerinizi güncelliyor. Ama siz ekstradan isterseniz bankanıza gidebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki ben değişiklik yapıyorum. Daha hızlı olsun, gözden kaçmasın gibi endişeniz varsa bankanıza ekstradan adres bildirebilirsiniz, değil mi?
Bunları muhakkak yapın arkadaşlar. İleride sorun olur.
Çok önemli. Adres güncellemesi kesinlikle yapmak zorundasınız.
Evet. Hem vergi döneminde hem de
Yani neden değişiklik yapmadığınız önünüze gelir sonra, onu demek istiyorum.
devlet tarafından, evet, tabii önünüze gelir, artı cezası var. Madem taşındın niye adresini güncellemedin diye bildirim alırsınız.
Bildirmeden.
Cezası da var.
Taşınmadan önce yapılacak olan bu.
Bu taşındıktan sonra yapılacak olan ise arkadaşlar, eğer arabanız finance'sa, yani mesela New York'ta oturuyor, New Jersey'de oturuyor, Ohio'da veya Pennsylvania'da veya Minnesota'da oturuyorsanız oranın plate number'ını almışsanız plakasını buraya gelip
Plakasını. Plaka yenilemek istiyorsanız.
yenileyeceksiniz ki mecburen hani Florida plakası alacaksınız. Çünkü bir ay mühleti var. Biz 6 ay biliyorduk ama bir aymış. Bize öyle söyledi görevli.
Görevli. Ehliyet değişikliklerinde de 6 ay değil. 1 ay dedi bize görevli.
Evet.
Yani eski ehliyetinizle 6 ay sürebilirsiniz. Yok, turist değilsiniz siz. Yani burada
Şimdi buraya yerleştin. Burada hangi evrağı götürmen gerekiyor? Kira kontratını götürmen gerekiyor. Üstünde elektrik, su hemen olmayacağı için kira kontratı, bir de ne vardı?
işte green card'ınız, social security numaranız, neyse resmi belgeniz ya da işte pasaportunuz.
Evet, social, evet. Social Security numarası, onu istiyorlar değiştirmek için. Arkadaşlar, bir de şunu söyleyeyim, mesela Florida'da ehliyet, mesela Pennsylvania'da ehliyet çalışma izniyle 5 yıl veriliyor. Burada kanun değişmiş, sadece 1 yıl veriyorlar. Yani her yıl ehliyeti yenilemeniz gerekiyor.
Şöyle şu ayrıntıyı da verelim. Green Card'lara 8 yıl, vatandaşlara 8 yıl.
Evet, Green Card'lara 8 yıl.
Bu Bir yıl müddeti şu kişiler için geçerli. Amerika'da legal yaşayıp oturma izni olan ve sadece çalışma izniyle yaşayan insanlar için geçerli.
Göçmen statüsü yani immigration.
Evet, aynen öyle. Onların bir yıl hak tanıyor. Ama siz Green Card sahibiyseniz, siz vatandaşsanız size 8 yıllık bir ehliyet veriyor.
Eğer arabanız finance'sa plate number'ını değiştireceksiniz ki değiştireceksiniz. Görevli size bir kağıt veriyor.
Arabanız krediliyse, finance dedi o kredili dedi ise borçla aldıysanız buraya taşındığınızda plakayı yenilemeniz gerekiyor.
Kredili. Kredili. Evet. Evet. Size bir kağıt veriyor. Bunu diyor çalıştığınız yani anlaştığınız kredi veren bankaya fakslayın, gönderin.
Bankaya. Ne kadar bekledin?
Tam bir buçuk ay.
40 gün. 45 gün.
45 gün, 60, evet.
45 gün bekledin. Kolay mı?
Yani
Bankadaki memurların telefon üzerinden konuşuyorsun. O biraz sıkıntılı.
aslında kolay da biraz zorlaştırıyorlar. Yani neden o kadar süre bekliyor?
Pratik değil işte, o da bu eyaletle ilgili. Ben onu anladım.
Bekletiyorlar onu bilmiyorum.
Buradaki insanlar çok yavaş.
Bayağı bir hemen hemen arkadaşlar ehliyet ve plaka için hemen hemen bir 700 dolar para gidiyor.
Para gidiyor.
Yine söyleyeyim. Sadece ehliyete 500 dolar
Hı.
veriyorsunuz değiştirmek için.
Bu da her mesela bir yılda bir yapacaksanız her yıl bu parayı vereceksiniz.
Plakaya 500 dolar veriyorsunuz. Ehliyetlere de 180 dolar falan verdik.
Evet, düzeltelim, az önce yanlış dedin, o zaman düzelt.
Evet, az önce yanlış dedim. Onun gelmesi, şu yapması zaten geldi.
Ehliyeti hemen alıyorsun bence.
Ehliyeti hemen alıyorsun.
Evet.
Hemen change yapıyor, değiştiriyorlar, alıyorsun. Ama plate number'ını size geçici bir plaka veriyor. Takıyorsunuz aracınıza.
Şey nasıl? Peki bu tamam, ehliyeti falan bunu hemen bir hafta içinde başvurmanız gerekiyor. Ya çünkü bir ay müddetiniz var.
Evet.
Bir ay içinde hemen ilk olarak biz onları yaptık. Çünkü çocukların okulu açılmadan önce bunlar hallolsun, ayağımıza dolanmasın diye yaptık. Faturayı üstüne alma mesela pratik mi?
Pratik. Gidiyorsun.
Başvuruyorsun.
Evet.
Kira sözleşmesi mi istiyor?
Kira sözleşmesi istiyor. Banka hesabını istiyor. Diyor ki, diyorsun otomatiğe bağlamak istiyorum. Ben şu adreste oturuyorum. Veriyorsun kira sözleşmesini, hemen adresi güncelliyor. Ondan sonra otomatik ödemek istiyorsan otomatik hesabını bağlıyor. Tamam diyor, git diyor. Bitti.
Bu kadar kolay.
Evet.
Elektrikte mesela depo şey ödedin mi hocam? Depozit mi deniyor?
600 dolar depozito ödedim elektrikte sadece.
Evet. Yeni bir fatura açtığın için, hesap oluşturduğun için.
Evet, yeni hesap oluşturdum. 600 dolar depozito ödedim. Ama onu ben elektriği gelmeden önce, taşınmadan önce üstüme aldım.
Evet. Evet. Elektriği taşınmadan önce üstümüze aldık.
Evet. Ev sahibi dedi ki üstünüze alın elektriği.
Bir an önce. Boşta şu an dedi.
Suyu da gelince yaptık.
Suyu da gelince yaptık. Online olsaydı online onu da yapacaktık ama online yoktu.
İki fatura var sadece.
Evet.
Gaz faturası yok.
Yok.
Doğudan farkı bu.
Evet.
Her ay 350 dolar gaz parası, ısınma parası ödüyorduk. Burada o yok.
Burada da her ay işte 300 dolar bir elektrik su geliyor.
Evet.
Çünkü air conditioner'lar yani klimalar çalışıyor sürekli.
Klimalı. Evet.
Klimalar çalıştığı için tabii
Farklı.
havuzunuz varsa ekstra bir masraftır.
Su parası da biraz farklı geliyor.
Hani Allah'tan biz havuzla ilgileniyor. Ev sahibi ilgileniyor. Temizliğidir, bakımıdır. Başka bir şeyimiz yok yani.
Hı hı.
Memnunuz.
Peki son bir soru.
Başka?
Yok değil mi bu arada, bitti yani yapılanlar. Gelir.
Başka bir şey yok. Zaten çağırıyorlar. Sizi çağırıyorlar. Plate number'ınız geldi diye. Gidiyorsunuz.
Bu başvuruları yaptıktan sonra şöyle bir hafta bir tatil yapsınlar.
Evet.
Hazır gelmişler bir tatil. Ondan sonra
Tatil yapsınlar tabii. Çocukları varsa ilk etapta onları kaydetsinler.
okula kaydet.
Okula, evet, okul mahalle nerede var okullara, hangi bölgede?
Gitsinler, mahalle okullarına tanışsınlar. Bak burada şu dikkatimi çekti. Pensilvanya'da aşı belgesi isteniyor, Florida'da istenmiyor.
Evet, Florida'da yok.
Çocukların aşı belgesi istenmedi. Çünkü zaten aşıya karşı bir eyalet. Aşı belgesi istenmediği için direkt çocukları okula kaydediyorsunuz. Kaçıncı sınıftan devam kaldıysa oradan devam ediyor çocuk. Daha pratik.
Evet, devam et. Daha pratik.
Bak Pensilvanya okulda daha katı. Belgeler tam olmak zorunda, yoksa çocuğunuzu başlatmıyor okula. Bu da çocuklu aileler için bence çok önemli bir bilgi. Florida'da çocuklu aileler okula başlarken aşı belgesi istenmiyor. Sadece doğum belgesi isteniyor. Hangi ülkede, ülke dışında doğduysa pasaportu ve onaylı doğum belgesi zorunlu. Başka bir şey yok. Yok işte aşı belgesi falan da ağır bir sorumluluğu yok.